Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Deniz Öztürk. Bugün sizlerle birlikte güçlü ve etkili bir ses egzersizi yapıyor olacağız. Evrendeki her şey enerjidir ve bu enerjilerin hepsinin belli bir sesi ve belli bir frekansı vardır. Her bir enerji belli bir frekansta titreşir. Özel olarak seçilmiş ses egzersizleri ve mantralarla bizler de bu frekanslara uyumlanabiliriz. Antik çağlardan bu yana seslerin gücü, müziğin gücü şifa alanında ve çeşitli alanlarda kullanılmıştır. Bu konuyla ilgili detaylı bilgi edinmek isteyenler varsa eğer bir kitap önermek istiyorum. Jonathan Goldman tarafından yazılmış Seslerin Gizli Gücü adlı kitabı alabilirsiniz. Bu kitabın içeriğini daha net anlayabilmek için dilerseniz arkadaki yazısını okuyalım. Seslerin Gizli Gücü. Sesin yaşamınızdaki olumlu ve olumsuz etkileri nelerdir? Doğru kullanıldığında sesin gizli gücünden nasıl yararlanabiliriz? Ses nasıl şifa ve dönüşüm için kullanılabilir? Bugün tüm dünyada ses, tıbbın çeşitli alanlarında ve şifacılıkta kullanılmaktadır. Antik bilgelikle modern bilimi birleştiren bu çalışmada göreceğiniz gibi kuantum fizikçileriyle kutsal metinler aynı şeyi tekrarlamaktadırlar. Her şey titreşimdir. Burada yeri gelmişken ünlü bilim insanı Nikola Tesla'nın da enerjiyle ilgili, frekanslarla ilgili sözünden bahsetmek istiyorum. Nikola Tesla der ki, eğer evreni anlamak istiyorsak her şeyi enerji, titreşim ve frekans olarak düşünmeliyiz. Bu kitapla bir şifa yöntemi olarak sesin çalışma ilkeleri hakkında temel bir anlayış edinecek ve pratik uygulamalarla sesin ruh, beden ve zihin üzerindeki inanılmaz etkilerini göreceksiniz. Sesin gizli gücünü keşfetmenizi sağlayacak 7 özel sırrı bulacağınız bu kitap, kişisel olarak deneyimleyebileceğiniz özel bir CD de içermektedir. Ayrıca kitabın içerisinde çok güzel alıştırmalar da bulunmaktadır. Gelelim bugünün mantrasına. Bugün sizlerle birlikte eski bir mantrayı tekrarlıyor olacağız. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum mantrası Budistlerin kullanmış olduğu Sanskritçe bir mantradır. Detaylarıyla ilgili bilgiyi ekranda ve açıklama kısmında buluyor olacaksınız. Ses egzersizimizi gün içerisinde dilediğiniz zaman yapabilirsiniz. Eğer hazırsanız şimdi rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortama geçin. Gözlerimizi kapatalım ve beraber mantramızı söyleyelim.
With your life. Oh, with your life. Oh, with your heart. Oh, with your heart. Oh, Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Oh, what do you plan to do in this life? What are you gonna do with your next breath? What do you plan to do with this life? What are you going to choose to do this time? Are you gonna let the dice roll unexpectedly and lead you on your way? Or do you plan to do it your way, to create a reality that you know reflects the deeper inner you? Om Mani Padme Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme. In the light. Oh, oh, in the fire. Oh, oh, in the heart. The truth will set us free. Oh, Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. What do you plan to do with the next piece of perfect existence that lays itself at your feet and declares to you that you are indeed immortal, and that immortality lies within the spirit of choice that moves every molecule of you to choose the time it converts itself to another form of energy that is you, that is immortal and has always been so. The truth is living together. Om Mani Padme Hum.
Evet, hazır hissettiğinizde ellerinizi, ayaklarınızı oynatabilir, gözlerinizi açabilirsiniz. Bu güzel titreşimin keyfini çıkarın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı hatırlayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.